<laughs> Trafikte sıkışıp kalmasaydı kolaylaşırdı orası kesin. Değil mi? Keşke bu araba uçabilse. İşte bu herkes için çok daha kolay olurdu. Ah, oh, sağa dön. Peki gerçek bir yolda ne kadar vakit geçirdin? Çok değil ama çok hazırlandım. Bir sorun olmamalı, değil mi? <laughs> sorun mu var? Arka koltuğu kontrol ediyorum da hala yerinde. Hazırlanmanın yardımı olur ama deneyimin yerini hiçbir şey tutmaz. Olamaz. Her zaman beklenmedik bir şey olabilir. <Gülüyor> oh! <Gülüyor> ne? Bu araba uçuyor mu? <laughs> Neler oluyor? Peki, nerede oldu Peki mi? George seni seviyorum tatlım. Hmm. Yani açıkçası yere inmem gerek ama... <laughs> Aa! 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 Herkes telefonlarını bıraksın. Sınav gözetmeninin beklenmedik durumlar derken bunu kastetmediğinden eminim. Aa! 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 <laughs> Belki de budur. <laughs> bunu yapabilirim. <laughs> ama ben işe yaramadığı için oldukça memnunum. <laughs> Merhaba Brooklyn, ne oldu? Malibu, Aa. annenin biraz kestirdiğini Aa. bilmen gerekir diye düşündüm. Peggy arabanın arka koltuğunda uyuyormuş ve şimdi de arabayı uçuruyor. Ne? Brooklyn uçuyor muymuş? Adi değil. Skipper, Peggy'yi Ken'in evine götürdüm demiştin. Aa, götürdüm. Ne oldu bilmiyorum. Belki uyur gezerdir. Ya da uçar. Paneye hani kapılma Brooklyn. Bunu halledebileceğine eminim. Sanırım idare ediyorum. Oh, sanırım. Bizim sokağı bulabilmem için bana bir tür sinyal gönderebilir misin? Sanırım yapabilirim.